Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, Kader Bağları dizisinin ikinci bölümünden yepyeni kareler geldi. Ayça Ayşin Turan ve partneri Serkan Çayoğlu'nun yepyeni muhteşem fotolarını, karelerine, Kader Bağları'na dair e, tüm haberleri bilmek, görmek istiyorsanız arkadaşlar gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.